Arkadaşlar merhabalar. Gulf, Gulfstream Park yarışları. Bunların çalışması bitti. Bunu yayınlayacağım. Yalnız pazar günü için program göremedim T C K'da. Herhangi bir yerden satın almamışlar. Muhtemelen Afrika'yı bitirdik bildiğim kadarıyla. Amerika'da da bit-, bitiyor galiba yarışlar. Yani ertelenme söz konusu anladığım kadarıyla. Herhangi bir açıklama okuyamadım ama pazar günü için herhangi bir programları yok. Bu da e, yarışların ertelendiği anlamına geliyor bence. E, yani cumartesi bugün son yarışlarımızı, bahislerimizi yapacağız. Sonra da bekleyeceğiz arkadaşlar. Görünen bu. Dün e, iki yarışta bir sıkıntı yaşadı program. E, iki tane atın birinciliği vardı ki son, son sıralardaydı bu atlar. Benim tablomda da bayağı gerilerde kalmışlardı. Bu atların gelmesi de beni korkuttu açıkçası. Normal değil arkadaşlar o atların gelmeleri. Yani ben bir buçuk yıla yakın oldu bu tabloları hazırlayıp kendime çalışma yaparken. Öyle atlar hani çok nadir gelirler ki bir programda iki tane atın birden gelmesi o şekilde. Ee, yani benim aklıma başka şeyler getiriyor, dikkat edin. Bunu neden anlattım? Yarın için, yani ya da cumartesi bugün için dikkat edin arkadaşlar. Yani, e, program tek kaldı dünya üzerinde anladığım kadarıyla. Birçok bahis şirketi ülke de bu e, yarışları satın aldı. Koşacaklarsa yarın bu programı bitireceklerse de e, yüksek cirolar çekiliyor demektir. Sadece Türkiye'de, ülkemizde oynanmıyor bunlar. Dünyanın çeşitli ülkelerinde de bahis şirketleri satın alıp oynuyor ve yüksek cirolar çekiliyordur. Ee, benim e, dikkat çekmek istediğim konuyu umarım siz anladınız. Geçelim, buradaki on koşu var. Uzun bayağı şartlı yarış bin yedi yüz metre çim. Favorim beş numara. Ee, bu yarışta söz sahibidir. Koşarsa yarışını kazanır. beş arkasından dokuz ara vermiş ama grubun yüksek atlarından bir tanesi. Koşarsa yarışını kazanır. Tekrar beraber de bitirebilirler beş dokuz. Ama aşağıda bir kaliteli at var. Son dördüncülüğü bende soru işareti. Bu grubun en kaliteli atı çıktı bende. Ee, dikkat almanızda fayda var. sekiz nolu at. Normalde yeşil bölgenin içerisinden normalde böyle bir at geliyor. Yarışta kazanıyor idi. Ee, benim çalışmalarımda hep bunlar çıkıyor idi. Geçiyorum burayı. İkinci koşu satış koşusu. Burada da üç atım var. Direkt olarak önermişim, ayıramamışım. Bunlardan birincisi iki nolu at. Ee, bu at yeşil bölgenin büyük atı altmış sekiz puanıyla yarışta olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun ikiliden düşmemesi gerekiyor mantıken de. E, matematiği de böyle söylüyor. Atın kendisi de böyle söylüyor ama bakacağız yarına.
Akabinde yedi nolu at büyük kalan seksen üç ile e, yeşil bölge dışından kalan bir at. Koşarsa yarışını kazanır ki son üçüncülüğü koşacağını gösteriyor. Dikkat edin, bu atı atlamayın. Sonra da on bir numara grubun e, kaliteli atlarından kaldı. Sebebi tek yarış koşup gelmesi buraya. Eğer gerçekten kalite ise burada ortaya çıkar. Birinci olabilir. Olmazsa da tabelaya, tabelaya koşmaya çalışacaktır on bir nolu at. Bunu da göstermek için ayırmak istemedim. Ee, diğer kalan atlarım da altı ve beş nolu atlar arkadaşlar. beş nolu atın da yarışı eksik ama kalite olarak gösterdi kendini. Bu beş nolu atın da tabelada ikililerde kalma ihtimali çok çok yüksek. Dikkat edin diyorum. Burası da böyle arkadaşlar, şartlı yarış. Geçiyorum burayı da. Tekrar bir şartlı yarışa geldik. dört yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim pistte koşacakları şartlı yarış. Şöyle ayarlamasını yapayım. Hep, hepsi gözüksün atın. Evet. Burada da size önerim dört numaralı at. Tek oynayabilirsiniz. Ee, gelir, gelir. Grubun büyük atı yeşil bölge dışarısından ama kaliteli olarak bu gruptan üstün bir at arkadaşlar. Ee, bu kadar atın içerisinde tek atıp beklemek benim her zaman sevdiğim şeydir, yaptığım şeydir. Ben böyle heyecan alıyorum tek at bu gruplarda, çok atlılar programlarda. Tavsiyemdir, tek atabilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Olmazsa ne olur? dört koşmayabilir, tabelaya da girmeyebilir. üç ve beş nolu atlar, sonunda işaretledim bazı atları. Hoşuma giden atları işaretledim. Yarın çalışmanız ona göre bakarsınız. Genel puanlamaya da bakarsınız. Genelde favori plase bitmesi gerekir şartlı yarışlarda. Onlardan bir tanesi. Önceliğim benim burada dört numara. Size önerim dört nolu at olacak. Sonra yukarıdan aşağı doğru ineyim. Geçiyorum burayı da anlattım. Tekrar açık yarışlar çok arkadaşlar. Açık yarışlar üç yaşlı İngilizlerin açık yarışı. Açık yarışlarda bizim ülkemizde olduğu gibi favori plase bitirmeleri gerekir. Atların kalitelerini tahminciler bilir, yurt dışı tahmincileri. Favori plase atlar ağırlıklı olur. Nadiren de sürpriz gelir. <clears throat> Geldiği zaman da yüksek oranda sürpriz gelir. Bulmak çok zordur o atı. Burada benim size önerim altı nolu at olacak. altmış yedi puanıyla yukarıda yeşil bölgenin büyük atlarından kaldı. Sonra biraz ara vermiş olan on numaralı at. Sonra dışarıda kalan, yeşil bölge dışında kalan kaliteli olduğunu gördüğüm üç nolu at olacak. Sonra da sıralamam yukarıdan aşağıya doğru inecek. Burada bir sekiz nolu atı söyleyeceğim. yetmiş puanıyla kaldı bende ki çok yakınlar kalite olarak birbirlerine de. Hani dikkat almak isteyenler arkadaşlar için önerim bu yetmiş puanlı sekiz nolu at olacak sürprizde. Favorim burada altı nolu at. Birinci olmasını bekliyorum açıkçası. Geçiyorum burayı da.
Tekrar şartlı bir yarışa geldik. Yeşil bölgenin ağırlıklı olarak kazandığını anlattım devamlı. Gene aynı bölge ama bu kez kaliteli atlar aşağıda kaldılar. Para kazanamamış, kalitesinde kalmış atlar. Yukarısı para kazanmış, handikapını yükseltmiş atlar, atlardır arkadaşlar. Bunların içerisinden beş nolu at dikkatimi çekti. yetmiş altı puanıyla grubun yüksek atlarından biri oldu yeşil bölgenin. Sonra yetmiş dörtle ara vermiş olan üç numara oldu. beş üç öncelik olur burada her zaman için. on bir altı devamında kazanacak atlardır. Bu iki atın kötü koşması halinde. Aşağıdan da sekiz ve on nolu atları işaretlemişim ki yarışlarını beklediğim atlardan iki tanesi olmuş. Bunlar yarışta olurlarsa birinci olurlar ya da sonuncu olurlar. Böyle bir işleri var bu atların. Koşarlarsa birinci oluyorlar, yoksa ortalıkta gözükmüyorlar. Kararı size bırakıyorum bu yarışlar için. Öncelikle yukarı yeşil bölge, sürprizde bu işaretlediğim dört attan biri yapıyor. Özellikle sekiz ve on nolu atlara dikkat edin derim bu yarış için. Geçiyorum, burayı da anlattım. Altıncı koşu açık yarış gene. Gene favori plase bitmesi beklenen bir yarış olmalı. Burada da birinci atım benim sekiz nolu Sir Anthony, Anthony adlı at. Ara vermiş ama yüksek kaldı yeşil bölgede seksen yedi puanıyla yarışta olmasını bekliyorum ama ara verdi ve son yarışının kötü olması beni soru işaretine soktu. Yani e, olmayabilir, onu söyleyeyim. Ben e, önerdim ama dikkat edin. E, grubun diğer altıncılığı olan bir atı on numaralı at. Yani zorlanıyorum at bulmaya da bu yerde. Daha sonra üç beş nolu atlar, bunların da dereceleri, totoları iyi değil aslında. Eğer bu saydığım atlar koşmayacak ve puanlamada çok geri planda kaldıysa yarın altı ve on bir nolu atlar, özellikle altı nolu atın yarışını kazanması gerekir arkadaşlar. Onun da totosu iyi değil ama yukarıda yeşil bölgede en azından e, bu bölgenin büyük atlarından bir tanesi kaldı. Yoksa çok karışacak gibi gözüküyor burası. Kaliteli atlar aşağıda, kilo almış ya da pardon kilo almış demeyeyim ama kazanmış, handikapını düşürmüş atlar da yukarıda ve totoları çok iç açıcı değil bu atların çoğunun, hani tutturanın gelebileceği bir yarışta olmuş. O yüzden bu ayağa dikkat edin derim. Önerim öncelikle sekiz, sonra on, sonra üç, beş, sonra altı, iki, sonra da diğer büyük atlar diyeceğim. Tercihi size bırakacağım bu yarış için. Yani yarın puanlamaya bakarsınız. Ona göre de bu atlar içerisinden seçiminizi yaparsınız. Ben de çıkan bu. Ben A G F'lere kesinlikle bakmıyorum.
Geçiyorum burayı da. yedinci koşu gene bir açık yarış. Burada da bir direkt atım var aslında. sekiz nolu at. üç yarışı olmasına rağmen grubun yukarısında, yeşil bölgenin yukarısında kaldı. Kazanması normal sonuç olur benim için. Tek yarışta buraya gelen handikap puanıyla doksan iki ile yüksekte kalan bir at, dokuz numaralı at. Bence yarış görmesi gerekir. Direkt bu koşan atların içerisine zor çıkar. O yüzden tam olarak önermeyeceğim ama şurada altmış yedi ile sekiz nolu ata rakip on üç nolu atı önereceğim. üç yarışta altmış yedi altmış sekiz almışlar. Öncelik sekizin, sonra on üçün, sonra da yeşil bölgenin birinci atı yedi nolu at olur ki sıralama böyle gider aşağıya doğru. Sürprizi kim yapar burada? Yarın puanlamalarda çıkmayabilir. on nolu attan sürpriz gelebilir arkadaşlar. E, handikap puanı olarak da ben de e, yukarıda kalan atlardan, kaliteli atlardan biri olmuş. altmış sekiz yani sekiz ile aynı handikap puanına sahip benim sistemimde. Evet. Burayı da anlattım. sekizinci koşu gene bir açık koşu. Yarın A G F'lerde nasıl çıkar bilmiyorum ama yüzde ellilerde çıkarsa on numaralı atı tek atabilirsiniz arkadaşlar. Yeşil bölgenin büyük atı, kaliteli atı durumunda yarışını kazanması gayet normal sonuç olur. Olmazsa ne olur? Ortalık karışır. Hani akabinde bir on bir önereceğim ama e, eğer on numaralı at yarışını kazanamazsa ortalık karışır. Benim buradan gördüğüm, handikaplarından okuduğum bu anlama geliyor. Yukarıdaki atlar kazancı çok alan, olan atlar handikap puanlarını düşürdüler. Aşağıda da para kazanmayı bekleyen atlar var. Ee, sanki son program gibi geliyor bana artık bu at yarışları. Bir ara verecek anladığım kadarıyla Amerika'da da. Ee, eğer ara vereceklerse saldırırlar derim. Yani açık yarışa bu paraya aşağıdaki kaliteli kalmış atlar da girer. Ee, büyük bir sürprizle çıkartabilir burası. Benden uyarı söylemesi. Ama on numara bariz favorisi çıkıyor bende buranın. Geçiyorum burayı da. dokuz, dokuzuncu koşudayız. Gene bir açık yarış. Gene aynı mantık bakın çıktı burada da. Yukarısı ve aşağısı. Aşağıdan e, kaliteli at var bir tane. Altınoğlu at. Direkt atlardan biri çıktı. Son üçüncülüğü iyidir bence tahminim. E, doksan altı ile de grubun hatırı sayılır büyük atı çıktı ki e, bu doksan altıyı şu iki no alsaydı direkt banko önerirdim böyle atları. O yüzden altıyı vereceğim. Yanında ikiyi de vereceğim. İkili bekliyorum bu iki attan da. Yani altı arkası iki ya da dört şeklinde de olabilir. dört de buranın kaliteli atlarından dördüncü olmuş son yarışında. Yani bu atların dışına çıkarsa on iki yapabilir diye düşünüyorum sadece. O da büyük kaldığı için. Onun dışında kararı size bırakırım bu yarış için. Açık yarış dediğim gibi. Zor zamanlar. Umarım altıyı yarın getiririz. Umarım çok da favori çıkmaz. Ee, bizi takip edenler de bu altı nolu attan güzel kazançlar sağlayabilir. Geçiyorum. Burayı da anlattım. Tekrar bir açık yarış. Tekrar dört yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metresi. Kilo farkı var. Ee, neden olur bu kilo farkı? Kazançtan olur diyeceğim ama açık yarışlarda pek olmaz. Yaşlı atlar aslında biraz kilo alırlar. üç yaşında olan at yok burada kilo verecek durumda ama elli altı elli altı, elli üç buçuk. Ee, bakmayın iki buçuk kilo büyük farktır aslında bu yarışlarda iki bin iki yüzde özellikle. O yüzden önerim size birinci atın dört nolu at olacak. altı yaşında bir at, uzun mesafede ve yüksekte kalan bir at. Hatta grubun en kaliteli atı olarak kaldı benim sistemimde. Umarım yarın yanıltmaz beni. Yar-, yarışını kazanır ya da ikili de kalır. Sizlere de güzel bir ikramiye kazandırır önermiş olduğum bu at. Diğeri de Altınoğlu at. Bu da Luis Saez'in bindiği at. Ee, Luis Saez kaliteli atlara biniyor demiştim. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Hala aynı. altmış üç ile grubun yeşil bölgenin içerisinde büyük atlardan formda bir at gözüküyor. Olmazsa on iki çok yakınlar, altmış üç altmış dört puan aldılar. Eğer bu üç atın da dışında bir at isterseniz, kuponlarınızda sürpriz arayacaksanız olsun dediğim dokuz ve iki nolu atlar var. Dikkat edin arkadaşlar bu atlara. Bunlar da grubun kaliteli atları olarak kaldılar. Evet, on koşuyu anlattım. Dilimin döndüğünce bildiğim kadarıyla. Umarım yarışlarımız devam eder ama yarışlar pazar günü yok. Bakalım ne olacak. Nereye, nereye gideceğiz arkadaşlar? Öncelikle sağlık, tekrar söylüyorum. Önce sağlığınıza dikkat edin. Ölümden başka her şeyin çaresi var. Bu sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.